Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün herhangi bir çalışma paylaşmayacağım. Yeni bir çalışmaya başlamıştım ama dünyada gelişen bazı olaylardan dolayı biraz ara vermek zorunda kaldım. Bildiğiniz gibi Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş durumu söz konusu. Gerek Rusya'dan gerekse Ukrayna'dan birçok takipçimiz var. Ve bu yüzden de endişelendik. Acaba takipçilerimiz ne durumda? Hangi şartlardalar? O yüzden devam eden bir çalışmam vardı. Ona ara vermek zorunda kaldım. Dışarıdan gözlemci olarak yorum yapabileceğim. Çünkü olayların içeriğini çok ince ayrıntısına kadar bilmem mümkün değil. Arkadaşlar, Neslihan gelebilirsin. Çok güzel olmuş. Kamerayı göster istersen. Evet. Evet, savaşa hayır. Çok güzel de kalp çizmişsin Neslihan. Bakayım. Evet, kalpler de çok güzel olmuş. He?
Birbirlerine sarılmaya başlarlar diye kalp koydum da. Belki bir kalplerini çekerler.
He. Evet, çok akıllıca. Şu anda bu iki ülkenin savaş halinde olması açıkçası bizleri çok üzmektedir.
Ve birbirleriyle savaşıyorlar. Biz de üzülüyoruz çünkü Türk ülkesinde savaş olmuyor.
Evet, bizim ülkemizde savaş yok. Bizim ülkemizde savaş yok ama dünyadaki en fazla mültecinin bulunduğu ülke de bizim ülkemiz. Yani sadece Suriye'den 5 milyon insan var. Afganistan'dan birçok insan var. Yani onlara bakarak savaşın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlayabiliyoruz. Burada ne zor şartlarda yaşadıklarını ya da geldikleri ülkelerde neler yaşadıklarını anlatıyorlar ve savaşın ne kadar kötü olduğunu anlayabiliyoruz. İşin ilginç yanı Rus halkıyla Ukrayna halkı birbirlerine çok benziyorlar. Kendileri de söylüyorlar bunu. Akraba olduklarını söylüyorlar. Yani aynı soydan geliyor olabilirler. Fiziksel olarak da çok benzeyen bir iki halk görüyorum ben.
Evet.
Bize yazdıkları yorumlar sayesinde onları tanıma şansı da elde ettik. Daha yakından tanır olduk. Ve gördüğümüz kadarıyla oldukça samimi, sıcakkanlı insanlar. Böyle bir şey hak etmediklerini düşünüyorum. Yani Rus halkının da büyük bir çoğunluğunun savaşı istemediğini düşünüyorum. Özellikle 21. yüzyılda savaşın hiçbir kazananı olacağını sanmıyorum. Bir de
Bence savaşmak, kavga etmek çok kötü bir şeydir.
evet, televizyonda görüyoruz.
Öyle bir şey.
İki görüntü özellikle çok dikkat çekti. Siz de görmüşsünüzdür. Küçük bir çocuk sığınakta ailesiyle birlikte. Orada kız ağlıyor. Savaştan korktuğu belli.
Tam olarak neler demek istediğini söyleyemiyorum şimdi. Neslihan var çünkü. Yani izlemişsinizdir. Savaştan korktuğunu söylüyor açıkçası bir başka deyişle. Bir başka bir anne var. Rus askeriyle diyaloğu var aralarında. Bu görüntüler gerçekten çok üzücü.
Evet.
Neden ne olursa olsun o televizyonda gördüğümüz çocukların ağlamasına değmez diye düşünüyorum. Umarız biz bu videoyu yayınlayana kadar her şey yoluna girmiş olur. Kısa sürede müzakere yoluyla bir çözüm yoluna gidilir ve savaş sonlanır. Ve çocuklar ağlamasın. Savaşa hayır diyoruz.
Evet.